Şimdi ödememizi bağladık. Pikselimizi oluşturduk. Web sitemiz hazır. Artık reklam oluşturmamız lazım. Kreatiflerimizi de hazırladık. Videolarımız da hazır. Her şeyimiz hazır bir şekilde, Instagram'ımız hazır bir şekilde duruyor. Şimdi reklamımızı nasıl oluşturuyoruz? Sol üstten kampanya tarafından oluştura bastık. Satışlara basıyoruz. Satışlara bastıktan sonra manuel satışlar kampanyası dedik. Manuel satışlar kampanyası dedikten sonrasında da buraya ABO diyoruz. Buraya marka ile alakalı bir kampanya adı veriyoruz. İşte eksi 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 yaptım ben. Siz tabii ki bu kampanya adını düzeltin. İşte tarihini yazın. Tarihini yazdıktan sonra işte örnek veriyorum 29.08 işte bilmem ne ABO. Örnek verdim. Şimdi bu ABO'yu da ne yapıyoruz? Buradan herhangi bir şeye dokunmuyoruz arkadaşlar. Sol tarafta satışlar reklam seti diyor. Satışlar reklam setimize geldik. Satışlar reklam setimize geldikten sonra geliyoruz. Buradan kendi pikselimizi seçiyoruz. Kendi pikselimizi seçtikten sonra sizde başta dönüşümler API'si olarak hiçbir şey yazmayabilir. Dönüşüm olayını seçiyoruz. Alışverişe bastık. Buna bastıktan sonra günlük ürününüzün karına bağlı olarak işte minimum 70, maksimum 120-130 lira girebilirsiniz. Ben genel olarak 101 lira, 100 lira, 110 lira civarlarına girerim. Başlangıç tarihini kesinlikle şu an 29 geceden sonrası şu an saat olarak sabah 5'e ayarlıyoruz. Yani genel olarak 4.30, 5, 5.30 civarına ayarlıyoruz ki güne hazırlanmış bir şekilde olsun. Şimdi alt tarafa indiğimizde hedef kitlemizi seçmemiz lazım ürünle alakalı. Bunu nasıl seçiyoruz? Orijinal hedef kitle seçeneklerine geç diyoruz. Asıl hedef kitleyi kullan. Asıl hedef kitleyi kullan dedikten sonrasında da burada ürünümüzle alakalı bizim sormamız gereken kendimize sorular vardı. İşte bu sorular neydi? İşte ürünümüz kime hitap ediyor? Neye hitap ediyor? Bunu işte ürünümüze hitap ettikleri, ürünümüzün hitap ettikleri insanlar günlük hayatında neler yapıyor? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bu soruları kendimize sorduktan sonrasında buradan hedef kitleleri buraya giriyoruz. Minimum 3, maksimum 10 tane hedef kitle girin ürünü test ederken. Üçüncü günde de aslında 3 tane satış aldığımıza odaklanmamız lazım. Eğer ki 3 günde 3 tane satış alamıyorsak da ürün testi geçmiyor demek. Ürüne aşık olmayıp üründen vazgeçiyoruz. Şimdi ben buraya minimum 3 tane olarak gireceğim. Mantığını anlatacağım. Bir tane işte Netflix olarak geldim, girdim. Netflix olarak gelip girdikten sonra öneriler kısmından diğer kısımları da görebiliyorsunuz. Yani Netflix'e benzer hedef kitleleri görebiliyorsunuz. Ve işte geldim Müge Anlı yazdım. Müge Anlı yazdıktan sonra işte geldim Starbucks yazdım.
Onu silme sebebim küçük olandı. Okullar olarak yaptım. Starbucks kahve olarak ilgi alanları olarak yapacağım. Sağ tarafta gördüğünüz gibi büyüklük denilen bir kısım var. Ne kadar çok büyüklük olursa o kadar çok iyi hedef kitlemizde. Geniş olanı seviyor çünkü Meta. Şimdi aşağı indiğimizde burada Advanced reklam alanları var. Bu reklam alanlarına basıyorum. Buna bastıktan sonra manuel reklam alanları diyorum. Manuel reklam alanlarından da Network'ü ve Messenger'ı kaldırıyorum. Ürününüz eğer ki bir Facebook kitlesine hitap ediyorsa Facebook'u da bırakabilirsiniz burada. Eğer ki etmiyorsa, sadece genç kitleye hitap eden bir ürününüz varsa genel olarak Instagram'ı öneririm ben size. Burada işimiz bu kadar bu tarafta. Hedef kitlelerimizi seçtik. Üçünü aynı yere yapıyoruz. Aynı yere yazıyoruz. Çünkü sonrasında daha kolay olması açısından. Şimdi reklam kısmına geldim. Reklam kısmında da işte video 1, video 2, video 3, video 4, video 5 olarak yapabilirsiniz. Alt tarafa bunu indirgeyeceğiz çünkü. Hangi satışı nereden geldiğinizi görmeniz lazım. Bu yüzden bu reklamınızın adını buraya girin. Reklam dediğimiz kısım bir video kısmı. Üst taraf reklam seti ve kampanyamız. Şimdi benimki zaten burada girili. Buradan Facebook sayfanızı seçiyorsunuz. Bağladığınız Instagram hesabını seçiyorsunuz. Ve reklam oluştur kısmından değil de mevcut gönderiyi kullan kısmı yapıyorsunuz. Bu Reels videolarınızın da izlenmesini arttırıyor. Daha fazla güvenilirlik sağlıyor yorumla beraber. Gönderi seçe geldiniz. Gönderi seçe geldikten sonrasında buradan Reels'a bastınız. Seçmek istediğiniz herhangi bir video geldiniz, koydunuz. Şimdi burada eylem çağrısı şimdi sipariş ver olarak olması gerekli. Ya da şimdi alışveriş yap olabilir. Şimdi sipariş vere bastınız. Şimdi sipariş vere bastıktan sonrasında da web site adresinizi, ürün adresinizi gelip buraya yazıyorsunuz. URL'sini yani şuradan kopyalıyorsunuz. İşte örnek veriyorum, web sitesine geldik, girdik. Ürün sayfasına gidiyorsunuz. Bunu unutmayın. Ürünün kendi web sitesinde değil, ürün sayfasını alıyorsunuz. Bunu geldik buraya yazdık. İnternet sitesi olayları burada yazıyor. URL parametrelerini zaten ben size atacağım. Zaten URL parametrelerine giriyorsunuz. URL parametresi de bizim siparişi nereden aldığımızla alakalı bir durum. Dönüşüm ayrıntıları, siparişin içine girdiğimizde dönüşüm ayrıntılarına basıyoruz. Tam oturumları görüntüle dediğimizde burada hangi videodan, hangi reklam setinden geldiğini göreceğiz satışın. Şimdi 3 tane video yapacağız dedik. Buradan geldik, hızlı çoğalt yapıyoruz. Bir tane daha hızlı çoğalt yapıyoruz normal reklamımızı.
Ve az önce yaptığımız sistemin bir değişeni işte video 2 olarak yaptık. İşte video 3 olarak yaptık. Ve buradan sadece gönderiyi değiştir yapıp buradan başka bir videomuzu seçiyoruz. Alt taraf bazı durumlarda değişebiliyor, bazı durumlarda değişmiyor. Şimdi sipariş veri tekrardan aynı şekilde yapmanız gerekebilir. Burada yapmanız gereken bu. 3 tane hedef kitle girmiştik. 3'ten fazlasını da girebilirsiniz demiştik. Burada da şu şekilde yapıyoruz. Geldik. Bir tane zaten bizim reklam setimiz var. Çoğalta bastık. Kopya sayısına geldik. 2 yaptık. Kaç tane hedef kitleniz varsa ona göre fazla veya az yazabilirsiniz buraya. Çoğalt yaptım. Çoğalt yaptıktan sonra reklam setime geldim. Çok basit arkadaşlar bu taraf. Müge Anlı'yı ben buraya koyacağım ve diğerlerini siliyorum. Çok daha pratik bu şekilde. Müge Anlı'yı geldim buraya yazdım. Netflix'i geldim. Diğerlerini sildim. Tek bırakıyorum burada. Geldim kopyaladım. Starbucks'ı da aynı şekilde geldim. Diğerlerini sildim. Ve yukarı geldim kopyaladım. Üçüne geliyorum basıyorum. CTRL'ye basılı tuttum. Saatimi ayarlıyorum. 29 demiş örnek veriyorum. Sabah 5 yaptım. Sabah 5 yaptığımda da sonrasında buraya gelip yayınlaya basıyorum ve reklamımız yayınlanmaya başlıyor arkadaşlar. Başlangıç reklamımız bu şekilde.